Sesime gel Tepegöz, kurtar beni.
Ula ula geliyorum, merak etme, kurtaracağım seni, çocuğumla beraber kurtaracağım.
Buradayım Tepegöz, İçerideyim, lütfen kurtar beni lütfen.
Ula, ula orada mısın? Geliyorum Tepegöz kız, geliyorum. Ama ben bu halimle oraya nasıl gireceğim, nasıl?
Bekle Tepegöz, işini kolaylaştırayım.
Ula ne oldu bana? İnsan boyutuna geldim içeriye girebilmek için, olamaz. Arkadaşlar, Tepegöz kızı ve ailemi kurtarmam lazım. Bu yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Çabuk herkes bana destek olmak için videoyu beğenebildiği kadar beğensin. Fakir Kerem Komiser zengin, onları da bulamıyorum. Onları da bulmam lazım lo. Yardımınıza çok ihtiyacım var. Herkes yoruma seninle Tepegöz yazsın. Yalnız hissetmek istemiyorum lo. Ha? Ne varmış bakalım burada? Olamaz. Burası çok değişik bir yere benziyor. Tırsmaya başladım lo. O da ne? İçeride Kerem Komiser var. Yaşasın, buldum Kerem Komiser'i. İşte bu arkadaşlar, çok sağ olun, buldum Kerem Komiser'i. Bu da ne? Burası nereye gidiyor böyle?
Tepegöz buradayım, lütfen yardım et.
Uy, Tepegöz kız. Merak etme, geleceğim oraya. Olamaz, olamaz, buradan nasıl geçeceğim? Bana şalter lazımdır o. Tabii ya, Kerem Komiser şalterin yerini biliyordur. Kerem Komiser, Kerem Komiser orada mısın? Ula, ula içeri girmem lazım. Ula sıkışıyorum. Şöyle yavaştan girelim, işte bu, yaşasın, girdim içeri. Her tarafta kan izleri var. Kerem Komiser, yardımın lazım Kerem Komiser. Yukarıya da gidiyor. Kerem Komiser burada mısın? Yardım. Anneciğim o ne la? Ula bu ne lan? Defol la Kerem Komiser. Ne yapıyorsun, sana zarar vermek istemiyorum. Kerem Komiser yapma lütfen. Al bakalım şunu. Olamaz Kerem Komiser, özür dilerim, bunu yapmak zorundayım. Al bakalım. Hayır, al bakalım Kerem Komiser. Anneciğim tırsıyorum. Ula ula Kerem Komiser defol. Defol işte bu. Ha? Ula kayboldu. Bu bana niye saldırdı? Tabii ya, o Kerem Komiser değildi.
<laughs> Evet, aferin Tepegöz. Sonunda anlayabildin. Aileni asla bulamayacaksın.
Ula görürsün, bulacağım bu ailemi. Evet, işte burada bir sandık var. Bakalım şalter de burada. Tamam, bir tane şalter buldum. Olamaz, çok yakışıklıyım yine. Neyse, konumuz bu değil. Hemen gideyim şu şalteri şuraya yerleştireyim, öyle değil mi? Evet bakalım, hop işte yerleştirdim, açıldı. Olamaz, gidemiyorum ki, bir şalter daha lazım bana. Şuradaki üst kata çıkayım en iyisi. Hadi bakalım, hop hemen şöyle şuradan çıkalım bakalım. Hop işte burası. Burada şalter var mı? Bu da ne ula?
Ula babu, babu, babo yardım et bana, iskelet oldum bu.
Ve oğlum, yok yok, bu sen değilsin ha, biliyorum bu sen değilsin.
Babo yardım et babo.
Bu imkansızdır ha. Bu sen değilsin, gidiyorum ben. Hayır, burada yok şalter falan. <laughs> Olamaz. Ailemi bulmam lazım lo. Hemen şuradan dışarı çıkalım. Bana bir şalter daha lazımdır. Tamamdır. İşte buradan giriyorum. Hadi bakalım burası nereye gidiyor? Bu ne lan böyle?
Merhaba Tepegöz, ben Fakir.
Ulan iskeletler konuşmaz, yalan söylemeyin lo. Hemen şuradan çıkayım şöyle, şurada da kapı varmış, açayım şu kapıyı da. Zengin. Zengin bana çok iyi bakmıyorsun. Zengin iyi misin? Hayır zengin, sana zarar vermek istemiyorum. Sen de mi başladın? Al bakalım ula ulan defol, bak beni aşağı atacaksın. Hayır al, ben seni aşağı atarım, tamam mı? Ulan zengin defol git diyorum sana. Zarar vermek istemiyorum. Sadece ailemi kurtarmam lazım lo. Tamamdır. Zengini de alt ettim. Büyücü. Seni bulunca var ya çiğ çiğ yiyeceğim, haberin olsun la. <laughs> Olamaz. Bakalım burada ne varmış. İşte bir şalter daha buldum. Tamamdır. Herhalde bu işime yarar. Oh, hadi bakalım hemen şöyle hop şunu da açtık. İşte bu. Tamamdır, aşağı indim. Bu da ne lo böyle? Tepegöz. Ah, beni niye dövdün? Beni niye dövdün Tepegöz? Zengin, bu sen misin ula? Baba ben seni dövmemişim ha. Sadece ailemi kurtarmaya çalışıyorum, hem sen saldırdın bana. Tepegöz, niye yaptın bunu? Artık arkadaş değiliz. Zengin deme öyle lütfen, ailemi kurtarmam lazım. Ha, bu kan izleri de nedir böyle? Ulan en iyisi kan izlerini takip etmek. Hadi bakalım ne çıkıyor. Anneciğim bu ne ula?
Tepegöz, ben sana yardım etmeye çalışıyordum ama sen, sen beni dövdün.
Ula Kerem komiser, bu sen misin? Kerem komiser, zengine de söyledim, sana da söylüyorum. Bunu ben yapmadım lo. Siz bana saldırdınız, ben sadece kendimi savundum. Ailemi bulmam lazım, anlamıyor musunuz lo?
Yalan söylüyorsun. Kendin için yaptın bunu.
Ula hayır, kendim için yapmadım Kerem komiser, ben gideyim, anneciğim olamaz. Ha, bu da ne böyle?
Şehirdeki her şeyi mahvettin Tepegöz amca. Senden nefret ediyorum, anladın mı?
Ula Arda, Arda bu sen misin?
Ta kendisiyim. Artık senin bizim şehirde yerin yok, anladın mı beni? Büyücüyle işbirliği yaptın.
Ula hayır, her şeyi ailemi kurtarmak için yaptım. Niye anlamıyorsunuz lan? Defolun gidin başımdan. Her yerde kan izleri var. Bu kan izleri nereye gidiyor? Lütfen İskeletor senle konuşma, tamam mı? Konuşma. Oh be, sonunda da bir iskelet konuşmadı ha.
Sen benim kocamı nasıl döversin?
Ula Aslı polis.
Evet benim. Kerem'i dövdün.
Bunun hesabını vereceksin.
Ula hayır, her şeyi yanlış anladın Aslı polis. Bakın bak ailemi kurtarayım, her şeyi açıklayacağım size. Tabi hala iskelet değilsiniz. Anneciğim olamaz. Bu ne yapmış böyle, bu ne böyle? Karnım da acıktı biraz yani. Şunu bir yesem. O ay, iğrenç çürük etmiş la bu. Ne yapayım ben çürük eti? Devam edeyim yoluma. Ay, olamaz. Tepegöz kız burada mısın? Burada mısın lo?
Seni bekliyorum Tepegöz. Sesime gel.
Ula merak etme, seni de oğlumu da kurtaracağım ha. Bakalım burada bir şey var. Bu da ne? Bir şalter var şurada. O şaltere nasıl ulaşacağım? Şunu kırmam lazım. Hop, önce şunu kırayım şöyle. Hop tamamdır. Neredeyse bitti işte bu. Tamam bakalım açıldı bir anneciğim, yarasalar geliyor. Burada da var. Hop tamamdır, bu da açıldı. Şöyle bakayım bunlara. Bu da ne lo böyle? bir, iki, üç, dört yazıyor. Ben şimdi bunlardan hangisine basacağım?
Merhaba Tepegöz, ben Hasan Usta.
Uzun olana bas.
Onu dinleme, sen kısa olana bas. Sersem misin? Tabii ki de en kısaya basacaksın.
Bence ortancaya bas Tepegöz.
Ula bir karar verin hangisine basayım lo. Olamaz. Tamam bir, iki, üç, dört. En uzunda basacağım. Evet ben de uzunum öyle değil mi? En uzuna basıyorum. Hop. Uy neredeyim ben? Bir dakika içinde çıkmam lazım. Olamaz, nereye çıkmam lazım? Hayır. Tepegöz kız neredesin? Çıkmamız lazımmış. Olamaz, nasıl çıkacağım ben buradan? Şu kanizlerini takip edeyim en iyisi. Nereye gidiyor bu kanizlere? İşte bu. Buldum, bir dakikayı geçti mi geçti mi lo? Hop hemen şöyle gidip şurayı da kapatayım mı? Ha, olamaz. Çok hızlıydım lo.
Aferin Tepegöz. Sandığımdan daha da hızlıydın. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmez. Haberin olsun.
Ula büyücü seni bir yakalayayım var ya, çatır çutur yiyeceğim seni ha. Tamamdır, lavlardan da biraz tırsarım. Ula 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 of yandım, çok kötü yandım. <laughs> Ula olamaz, çok kötü yandım. Hop şuraya zıplayayım şöyle, hop bu da tamamdır. İşte böyle. Hop tamamdır. Yanmak istemeyeyim la, çok kötü yandım. Hop şöyle tamam işte bu. Tepegöz kız geleyim sana doğru lo. Sakın beni bırakayım deme ha. Senin için geleyim. Hadi bakalım gidiyoruz hop. Uy, şehre ışınlandım. Olamaz, bu nasıl oldu? Şehre doğru ışınlandım. Devam etmeliyim bakalım. Açayım Tepegöz kız, burada mısın? Buldum seni lo. Hani neredesin? Burada mısın? Hayır, burada yok. Balkonda mısın? Hayır, burada da yok. Oğlum Tepegöz kız neredesiniz lo? Neredesiniz? Tamamdır, burada aşağı doğru bir yer iniyor. Hadi bakalım hop şurayı da şöyle geçelim. Anneciğim burası da ne böyle? Hop şöyle bakayım. Ha? Tepegöz kız! Tepegöz kız buradasın.
Sonunda beni buldun. <laughs> Çabuk kurtar beni.
Merak etme lo, merak etme, buradayım buradayım. Ha? Senin boyun benden biraz daha uzun ha.
Büyücü seni çok fazla kısaltmış Tepegöz.
Ula evet biraz öyle yaptı, onu bir yakalayayım zaten çıtır çıtır yiyeceğim onu lo. Bir dakika, oğlumuz, oğlumuz senin yanında değil mi?
Hayır, onu da bulmalıyız. <laughs> Hayır. Babo, babo yardım et bana babo.
Oğlum merak etme, seni de bulacağım lo.
Vah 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 vah. İşte o biraz zor Tepegöz. Asla oğlunu bulamayacaksın. Ve arkadaşlarını da. Sonsuza kadar o şehirde yaşayın. <laughs>
Ulan ne diyeyim lo? Bulacağım seni lo, bulacağım seni. Arkadaşlar şimdiye kadar yanımdaydınız. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sizce büyücü oğlumu nerede tutuyor olabilir? Tabii ki de zengin, fakir ve Kerem komiseri de nerede tutuyor olabilir? Hepsini kurtarmamız lazım. Bunun için desteğiniz lazım bize arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi desteklemeyi unutmayın. Ula herkes fikrini yorumlara yazsın. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.